Şu mu?
Evet.
Başka hangi şeyler var? Neyli içinde?
Çikolatalı.
Tamam mı çikolata?
Evet.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Gel gel.
İyi ki doğdun
Evet, iyi ki doğdun. Bugün senin doğum günün. Kaç yaşına girdin Eymen?
Dinledim.
Üç mü? Say bakayım. Kaçtı? Üç mü?
Altı, yedi, sekiz.
Evet. Üç.
Dört.
Dört yaşına mı girdin?
Evet.
Şey çakmağın olsa.
Üfle bakayım. Aferin sana. <laughs> Dur, bir sönecek bunlar.
Onlar sönecek şimdi.
Evet, şimdi sönecek. Az kaldı. Dilek tuttun mu? Ne diledin?
İyi ki doğdun.
Aferin sana. <laughs> Tutturdum bak bu sefer.
Mi?
Evet, ye mi ye. Aferin sana. Aferin o.
Çok güzelmiş.
Gerçekten mi?
Öyle mi? Sen al ye bak.
<laughs> Aç bakayım ağzını. Aferin. <laughs> Dur sana güzel yerini vereyim. Biraz oyduk ama bunu.
Hı.
Aç bakayım ağzını. Aferin benim ablacığıma.
Doğum günün kutlu olsun Eymen, al.
Al.
<laughs> Bak içinde neler var.
Tamam.
Gel diğerini de vereyim. Bak bunda da hediye var.
Aa, onu bir aç bakalım. Ne varmış içinde?
O aç bakalım bir.
Ay.
Ne varmış? Sen kendin aç.
Sen aç, sen, sen, sen aç.
Hepsi çok güzel.
Bence şu. Bence şu daha güzel. McQueen.
Hepsini çok güzel.
Hepsi çok mu güzel?
Gerçekten mi?
En çok hangisini beğendin?
Bunu, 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 bunu.
Bunu, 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 bunu.
Yani hepsini. <laughs>
Kronik hastalığım olduğu için bu virüsten dolayı dışarı çıkamıyorum. Çocuğumun rahatsızlığından dolayı çocuğum akciğer ve e, E, kan eksikliği olduğu için dışarıya çıkamıyoruz. Bu kronik e, hastalık bizi sıkıntıya sokuyor. Onun için küçük çocuğum, ortancıl çocuğum bizden habersiz e, jandarmaya aramış. Sağ olsun jandarma da bize e, çocuğumuza hediyesini, pastasını getirmiş. Teşekkür ediyorum jandarmaya. Bir sürpriz oldu. Vallahi gerçekten çok mutlu olduk. Allah vatana, millete yardım etsin.
Adım Burkay Çakmak. Ee, jandarmayı kardeşimin rahatsızlığı, babamın rahatsızlığı, bir de benim yaşım tutmadığı için aradım. Sağ olsun jandarmalar hediyesini, pastasını falan getirdi. Malum bu koronavirüs hastalığından dolayı benim de yaşım tutmadığı için, babam da çarşıya çıkamadığı için jandarmadan yardım almak istedim. Ve onlar da sağ olsunlar getirdiler. Çok teşekkür ediyorum.
Oldun, görüşürüz, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Pasta istediğinde tekrar bizi ara.
Tamam.
Söz mü?
Sus.
Tamam. <laughs> Hadi bay bay. Bir de öpücüklü bay bay yap bakayım.
Hadi bay bay.